Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3 tane altın yumurta kazacağız arkadaşlar. 12 tane de 5 TL'lik altın olan bilezikler, kuponlarımızdan kazacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimiz, kısmetimiz <laughs> buymuş. Çocukların saçına takılan nazarlıklardan gibi. Onunla şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Videomuzu fazla uzatmadan hemen kazıma geçelim arkadaşlar. Bakalım bu takipçimizin de şansı nasılmış arkadaşlar. Hızlı bir şekilde baktığımızda şu an herhangi bir kupon, yıldız, araba, taç. Bonusumuzda bir şey var mı? Yok. Bu kuponumuz çıkmadı arkadaşlar. Hemen bir sonraki kuponumuza geçelim. Şöyle pasta, şöyle nal, yıldız, yonca, yat, kedi, taç, araba. Bu kuponumuz da boş arkadaşlar. Bu aralar onun şeyini yeni çıktı diye bence ikramiyesi de çıktı. Bu aralar boşa sallıyorum. Hemen son biletimize geçelim. Altın yumurtlayan kolye, elmas, uçak, saat, yıldız, bonus, yumurta, pasta. Gördüğünüz gibi bunlar boş çıktı arkadaşlar. Hemen bir sonraki kazımıza geçelim arkadaşlar. Bakalım şöyle 50 TL, 1000 TL, 200 TL, 100 TL, 200.000 TL, bu da 20 TL. Para bonusu bunda varmış arkadaşlar. Bakalım neymiş sizinle beraber. 20 lira mı? Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20 TL şunda para ödülümüz var arkadaşlar. Hemen bir sonraki kuponumuza geçelim.
10.000 TL, 200.000, 100 TL, 10.000 TL, 2 tane 10.000 TL'mizi çıkardık arkadaşlar. O lan oğlum 10 TL'ymiş bu da ya bak. Yine öbürü gibi <laughs> diyecektim ki. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şundan bir 10.000 çıkar mı? 200 TL. Tam aklımdan geçecekti 200 TL çıkacak dedi. Hatta 10 bekliyorum ben. Bonusumuza bakalım. Elmas, herhangi bir bonus yok arkadaşlar bunda. Hemen bir sonraki kuponumuza seri bir şekilde geçelim arkadaşlar. Şöyle 10.000, 10 TL. Şöyle de 10.000. Hadi be, bugün 10.000'lerde bir şansımızı deneyeceğiz mi yoksa? Bir bakalım arkadaşlar. 5 TL. 1000 TL'ymiş lan. Oğlum bak ya. Ben dedim kesin tamam abi. Bu da 10.000. Burada 10.000 diyecektim. 1000 TL'ymiş arkadaşlar bu da. Bu da 100 TL'dir büyük bir ihtimal. Ha, 10 TL'ymiş bu da. Evet arkadaşlar. 2 10.000, 2 10 bin. Yani şöyle güzel bir şeyin bir para sembolü çıkması lazım bence. Görüyorsunuz. Kolye arkadaşlar. Bu da herhangi bir şey kazanmadı. Hemen diğer videomuza geçelim. Seri bir şekilde 10 TL, 10 TL, 5 TL, 5 TL, 50 TL, 10 TL <laughs> ve bunda 10 TL kazandık arkadaşlar. 3 tane 10 TL'miz gördüğünüz gibi var. Para bonusunda var mı arkadaşlar? Atmadı. Şunda herhangi bonus yoktur. 10 TL para kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen öbür kuponumuza geçtik. 200.000, 200 TL, 100 TL, 200.000. Hadi be şu 200.000'i ver be bize. <laughs> Abi bak yine şurada bir iki, abi ikiler görüktü ya. Yine ya 20 TL'dir. İkisi bak. Lan oğlum var ya. Bari 200 oladınız biriniz.
Herhangi bir para bonusu var mı? O da yoktur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> bu sefer de şöyle gittik. Kısmet. Hemen bir sonraki kuponumuza geçelim. Şöyle hemen hızlı bir şekilde 20 TL, 200 TL, 200 TL, 100 TL, 200.000 TL, 100 TL. Görüyorsunuz arkadaşlar işte. O yüzden böyle size göstererek işte bu da öbürü gibi oldu. <laughs> Neyse beraber mi? Para bonusumuza bakalım arkadaşlar seri bir şekilde at sınavıymış. Bu da herhangi bir bonus yoktur. Ve diğer kuponumuza geçelim arkadaşlar. 5 TL, 20 TL, 200 bin, 100 TL, 200 bin, 20 TL. Bari bir 20 vereydin, yok. 2 tane 200, 2 tane 20 var. Kolye yoktur arkadaşlar. Hemen öbür video kuponu getireyim hızlı bir şekilde. 100 TL, 10 TL, 10.000, 10 TL, 3 tane 10 TL arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi. Son kuponumuz da 10.000 TL'ymiş zaten. Abi şu onlarla şurayı doldurun ya, bir 100 ver ya bir 10 vereydin mübarek. Bu kadar desen güzel, hoş yapmışsın. Evet arkadaşlar, para bonusu varmış mı bakalım. Yüzük yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda da 10 TL varmış. Ve diğer kupona geçtik. Hemen şöyle 20 TL, 1000 TL, bir tane daha 20 var, bir 20 daha 200'müş. 200 bin, 220, 200, öbürü de 200 TL'dir. 1000 TL'dir. Zaten geç aldım.
Para bonusuna bakalım arkadaşlar. Burada da yüzük sembolü var. Yani bu da kazanmadı. Hemen öbür kuponumuza geçtik. 1000 TL, 200 TL, 5 TL, 200.000 TL, 1000 TL, 5 TL. Herhangi bir para bonusu var mı? Varmış arkadaşlar. Bakalım sizlerle beraber 10 TL mi? 5 TL'ymiş. Evet arkadaşlar, şurada da 5 TL varmış. Kaldı 2 kuponumuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten şunun cebimde falan 2 gündür cebimdeydi. Biraz yan yanaydı, demek hemen bunun bonusu gözüktü. 10 TL bunda var arkadaşlar, bakalım. 1000 TL, 10.000, 10.000, 55, 200. Zaten 10 TL'si var arkadaşlar bunun. Ve son kuponumuza geldik arkadaşlar. 10 TL, 50 TL, 100 TL, 100 TL, 100 TL maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, bunda gördüğünüz gibi 100 lira çıktı. 3 tane 100 bulduk. İlk ondan 10 zannettim de gördüğünüz gibi 100 TL arkadaşlar, 3 tane. Herhangi bir para bonusu sanmıyorum ama bakalım, yokmuş arkadaşlar, elmas. Evet arkadaşlar, son dakika kolunu attı ya vallahi. Şimdi bir hesap yapalım arkadaşlar sizlerle. 100 TL burada var. 10 TL burada var. 110, 10 TL burada var. 120, 10 TL burada var. 130, 20 TL burada var. 150. Bizim aldığımız da 130 arkadaşlar, 150 TL çıktı. Ha, şurada da pardon 5 liralık şeyimiz varmış. Bunu demin gördüm. 155 lira arkadaşlar. <laughs> Hayırlı olsun. Bu takipçimizin de şansı böyleymiş. Bakalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın, size zahmet.